Doğal bir görünümle yaşlanmaya dur demek mümkün mü? Ben Doktor Selçuk Toklu, dermatoloji uzmanıyım. Dolgu uygulamaları bizim oldukça sık kullandığımız uygulamalar. Özellikle hyaluronik asit içerikli dolgular hem güvenli olması hem hızlı etkili olması ve oldukça kısa sürede uygulanabilmesi bizim için tercih edilme sebebi. Özellikle 30'lu yaşlardan itibaren yüzümüzde hızlı bir volüm kaybı olmakta. Ortalama her yıl cildimizde hyaluronik asit %2 ila 3 oranında azalmakta. Buna bağlı yüzümüzde volüm kaybı, aşağı doğru sarkmalar ve kırışıklıklar oluşmakta. Bunlara karşı en hızlı yöntem aslında dolgu uygulamaları, özellikle hyaluronik asit içerikli dolgular. Biz hyaluronik asit içerikli dolgularla cildimizde hem volüm kaybını yerine koyarken hem de cildimizde kolajen sentezini oldukça sağlıklı bir şekilde uyarabilmekteyiz. Bu sebeple dolgu uygulamaları bizim yaşlanmayı hızlıca durdurmada kullandığımız, volüm kaybını yerine koymada kullandığımız en etkili ve en hızlı yöntem diyebilirim.